Süheyla arabada alacak mıyız?
Ay alırız şüphem, niye almayalım ya?
Neyse.
E hadi ama dinlenin. Perişan oldunuz.
Bitti sayılır Perihan abla.
Celal. Gelin hadi çay yaptım, yorgunluğunuzu alır.
Gelin çocuklar gelin.
Nasıl başım çatlıyor Celal. Şöyle şuralarım şöyle.
Koptu.
E at o zaman.
Atamam.
Allah Allah. Ay ver ben atayım ver. Migrenim tuttu zaten, yatacağım, atarım ver.
Olmaz. Bu papatya falı hep seviyor çıkıyormuş.
Allah Allah.
Ay anne bırak Allah aşkına ya. Yorgunluktan kafası gitti o beyin terk şu an.
Hadi ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler.
Ayşen sen de üzülme. Alırsın bir tane daha.
Ben sana kupa da getireyim. Bunlar seni kesmez.
Bu da köle Isaura çıktı.
Bunun ruhu hizmetçi, ruhu.
Ya nedir ya? Bir çay koyanımız olmasın mı?
Senin de işine geliyor değil mi?
Ee kızım? Masraf çıktı mı? Nasıl durum?
Ay baba hem de nasıl ya? Maşallah. Yine karıştı.
Vallahi kimse kusura bakmasın ama her şeyi Şuayb abiye borçluyuz.
Yok ben kusura bakmam.
Vallahi senin Özge ile o fotoğrafın olmasaydı şimdi hepimiz el el üstünde el. Oturuyorduk.
Hmm. Buyur Demir. Şeker de koyayım ben sana.
Şekeri var yalnız onun.
Bir şey olmaz.
Sabah şekeri o.
Ne annem nerede?
Ya çok yorulmuş, başım şişti dedi, gideyim yatayım dedi, erkenden yattı. Yattı baba.
Aa ulan şunu fotoğraf... Ya şarjım bitmiş yine bak. Fotoğrafın altındaki yorumları okuyacaktım ben ya.
Ben bir koşu getiririm sana.
E yuh ama artık.
Bence de yuh. Bugün o kadar çok koşturdu ki her eve bir sevda lazım. Vırt diyorsun koşuyor, zırt diyorsun koşuyor. Deli gibi.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Ne yaptın Ercan?
Efendim maalesef ekipler işlem yapamadan geri döndü.
Ne demek işlem yapamadan geri döndü?
Bir dakika, ne ekibi ne işlemi bu?
Sen yemeğini ye. Neden işlem yapamadılar oğlum?
İşletme değiliz dediler.
Ee, herkes de bunu yuttu öyle mi? Onca insan.
Akraba izlediler, davet veriyoruz dediler. Sonra dükkanımda yasal izin olunca...
Oğlum nasıl olur böyle bir şey?
Tamamen şans değil mi?
Ben şansa inanmam Gülriz.
Demek ki inananlar var hala.
Çekilebilirsin.
Efendim bir şey daha var.
Neymiş?
Ateş Bey beni gördü. Size bir mesaj iletmemi istedi.
Ee?
Şey...
Konuşsana be oğlum! Konuş!
Efendim git babama söyle. Sevgi her zaman kazanır dedi.
Kazanamaz! Kazanamaz! Ben olduğum sürece hiçbir yerde hiçbir güç kazanamaz.
Ya gerçek aşksan?